Herkese merhabalar. Bugün dondurma yapıyoruz. <clears throat> Dondurmamız için malzemelerimiz bir buçuk litre süt, bir buçuk e, su bardağı şeker, bir buçuk yemek kaşığı salep, iki çay kaşığı nişasta ve bir tatlı kaşığı vanilyamız var. Sütümüzden ayrı bir kaba iki üç kepçe süt aktarıyoruz. Bunun içine salep falan koyacağız. Ee, bunu da kaynama noktasına gelene kadar ısıtacağız. Kabımıza salebi, şekeri ve vanilya ekleyip karıştırıyoruz. Ardından nişasta ekleyeceğiz. Sütümüz kaynama noktasına geldi. Şimdi bu hazırladığımız döküyoruz. Döktükten sonra on dakika kadar bu karışımı kaynatıyoruz. Dondurma on dakikadır kaynıyor. Kıvamını aldı. Şimdi dondurmamızı kapatacağız ve ayrı ayrı limonlu, karamelli ve vanilyalı gibi ayırdık. Onları tabaklarına ayıracağız. Şekerimiz karamelizasyon olduktan sonra tereyağını ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Ardından kremayı ekleyeceğiz. Şimdi limonlu dondurma için malzemelerimiz çeyrek çay bardağı limonun suyu, e, yarım limon kabuğu ve e, yarım çay kaşığı zerdeçalımız var. Dondurmaları dört eşit parçaya ayırdım. E, bu dondurma çikolatalı olacak. E, yaklaşık kırk gram kadar çikolatayı buraya eriteceğim. Bu dondurma limonlu olacak. E, limonun ilk önce zerdeçalla limon kabuğunu ekleyeceğim. Ardından birinci karıştırmadan sonra limon suyunu ekleyeceğiz. Bu dondurma da karamelli olacak. E, karamelin, yaptığım karamelin yarısını kullanacağım bu dondurmada. E, bu dondurmada sadece vanilya olacak. Çikolatayı erittik. E, çikolatalı dondurmamız hazır. Buna da limon kabuğuyla zerdeçalı ekledik. Limon suyunu birinci karıştırmadan sonra ekleyeceğiz. Vanilyalı dondurmamız burada. Burada da dediğim gibi hazırladığım karamelin yarısını ekledim. Şimdi bunlar oda sıcaklığına geldikten sonra e, buzluğa koyacağım ve bir, e, bir saat veya kırk dakika kadar beklettikten sonra birinci karıştırma yapacağım. Dondurmalar oda sıcaklığına geldi. Şimdi buzluğa koyuyoruz. E, bir saat yakın beklediler. Şimdi yanlarındaki buzları temizleyeceğim. Yani temizleyeceğim derken karıştıracağım. E, şu şekilde karıştırıyoruz. Limonluyu ilk önce dolaba atmadan önce limon suyumuzu da koyalım. Bunu ayırmıştık ve blenderla çekiyoruz bunu. Dondurmalarımı yaklaşık dört, dört veya beş kez karıştırdım kaşıkla. Şimdi blender yardımıyla karıştıracağım. Ardından yeniden dolaba atacağım. Dondurmanın kıvamını görüyorsunuz. Çok sertleşti. Bu arada blenderla geçirmeye çalışıyoruz.
Kız bu nasıl bir şey? Tamam.